Konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Seçkin Sarı. Hoş geldiniz. Nasılsınız Seçkin Hocam?
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Hocam bugün kalça ağrısından bahsedelim. Çok toplumda çok görülüyor. Kalça ağrısı tam olarak nerede olur hocam?
Ya şimdi açıkçası burada birazcık kavram kargaşamız var.
Evet.
Çünkü kalça eklemi ağrısı, kalça ağrısı bunlar aslında halkımız tarafından farklı ifade edilenler ve bu sırada başka hastalıkların altında aranması gereken şeyler.
Hı hı. Hı.
Yani izin verirseniz göstereyim.
Tabii tabii gösterelim hocam.
Şimdi kalça eklemi ve ona bağlı sorunlarda ağrıyı burada hissederiz.
Hı hı. Hı. Eklem ve ekleme bağlı sorunlarda.
Kalça eklemi, evet, kalça eklemi ağrısı burada hissederiz.
Evet. Hı hı. Hı.
Ama bir hastamız bize geldiğinde benim kalçam ağrıyor dediğinde aslında kastettiği burasıdır.
Evet. Evet, normalde biz de öyle biliriz.
Evet.
Ya halk diliyle söyleyelim ki onu iyi anlasınlar.
Şimdi evet.
Kalçam ağrıyor dediğinde biz orayı anlıyoruz direkt arka.
Evet. Kalça ekleminin bazı hastalıklarının ileri dönemleri hariç
Evet.
arka tarafta duyduğumuz ağrılar aslında çok kalça eklemine ait değildir.
Hmm.
Otomatikman burada hastayla doktor arasında bazı farklı görüşler olur.
Evet.
Bunun en basiti şudur.
Hı hı.
Ya kalça bölümü, şöyle anlatayım, burada göstereyim.
Hı hı.
Kalça bölümü öyle bir bölüm ki burada olan ağrının büyük oranda sorumlusu burası değil.
Evet. Hmm.
Yani aynen öyle.
Yansıyan bir ağrım oluyor. Hı hı.
Yani kalçaya arkadan yansıyan ağrılar ön planda geliyor.
Evet. Hı hı.
Kalçam ağrıyor diyerek başvuran birinde ilk önce suçladığımız yer bel.
Bel. Hı hı.
Bununla beraber düşünürseniz kalçam ağrıyor diyen birine bele yönelik tetkikler, bele yönelik muayeneler yapıldığında biraz garipsiyorlar.
Hı hı. Tabii doğru.
Ya benim ağrım burada.
<laughs> Hı hı.
Mesela bel filmi istendiğinde neden acaba bel filmi istedi?
Hı hı.
Ama dediğim gibi kalçanın sıkıntısı
Evet.
sıklıkla öncelikle bel kaynaklı.
Hı hı.
Bel fıtığı, sinir sıkışması gibi gitse de aslında ciddi anlamda konforsuzluk yaratan, belki çok gürültülü tablolar olmasa da hayatımız boyunca bizi ara ara rahatsız eden başka hastalıkları da var.
Hı hı.
En basiti kireçlenme.
Hı.
Şimdi kireçlenme dediğimizde işte diz kireçlenmesi, kalça kireçlenmesi, işte belde de eklemler olduğu için belde de kireçlenme oluyor.
Evet. Hı hı.
Evet, bu kireçlenme kanalı daraltır, sinire basar. O zaman biraz daha gürültülü bir tablo.
Hı.
Aşağı doğru bacağa vuran, sıkışan sinirin kendine ait sıkıntılarla geliyor.
Uyuşma gibi mi bu?
Evet, uyuşma, zonklayıcı ağrı, yani hasta mesela şu bölgede çok şiddetli ağrı çeker.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bastığında hiçbir şey yoktur ama orayı bir bıçak oyar.
Hı hı. Hı.
Bu sinirsel bir ağrıdır. Aşağı kadar yansımıştır.
Hı hı.
Ama sinire hiçbir sorun yaratmayan, omurilik kanalına veya bacaklara giden sinirlere basmayan basit bir eklem kireçlenmesi, ki biz bu eklemlere faset diyoruz, hastada kronik olarak belin alt kısmında ve kalçaya doğru yayılan ağrılara sebep olur.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Bu ağrılar kendini kilitlenmeyle gösterir. Bu ağrılar özellikle <clears throat> ilerlediklerinde
Hı hı.
artık hasta her sabah ağrıyla uyanmaya başlar.
Hı hı.
Bu ciddi anlamda bir konforsuzluktur.
Çok kötü. Tabii.
Evet, belki bir sinir hasarı yok, bir sinir basısı yok, bir felç durumu, felç riski yok.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama düşünsenize her sabah ağrıyla kalktığınızı veya uzun süre ayakta kaldığınızda
Çok kötü bir şey. Hı hı.
ev hanımları şöyle gelirler bize.
Evet.
Bir yemeği yapmaya başlıyorum, bitirdiğimde belim kopuyor.
Hı hı. Evet.
Ha, bu da belin altında ve kalçalara yayılan ağrıya sebep olur.
Hı.
Yine halk arasında siyatik denen siyatik sinirin olduğu yerde veya kaslar arasında sıkışmasına bağlı ağrılar önce kalçadan başlar.
Evet. Hı hı.
Sakroiliak eklem dediğimiz
Hı hı.
omurgayı leğene bağlayan bu eklemden kaynaklı, ki bu eklemin iltihaplı romatizmalarından tutun kireçlenmesine kadar bunlar da bu bölgeye yansır.
Hı hı.
Yani baktığınızda bir hasta kalçam ağrıyor diyorsa altında çok fazla şey arıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama oranlarsak kalçam ağrıyor deyip elini arkaya atıp aşağı doğru yansıyor da diyor ise
Hı hı.
aksi iddia edilene, pardon ispat edilene kadar belden kaynaklanıyordur.
Hı.
Bel, eklem veya sinir kaynaklı.
Hı hı.
Önce oraya bakmamız lazım. Orada bir şey bulamıyor isek o zaman aşağı bakmak lazım.
Evet. Hı.
Ha, bakmaktan kastettiğimiz şu. Şimdi ben omurga cerrahisiyle ilgileniyorum.
Evet.
Özellikle bel ve kalçayı beraber değerlendirdiğinizde aslında muayene size bir şeyler veriyor.
Hı. Şimdi şöyle sorayım. Diyelim ki ben meslek hastalığım. Sabah 8'de kalkıyorum, ayaktayım. Diş hekimiyim. Akşama kadar şu şekilde çalışıyorum. Akşam bazen 8-9'a kadar. Dolayısıyla o arada ağrıyı hissetmiyorum. Ayakta duruyorum ya. Ama oturduğum anda hani belin, sizin tarif ettiğiniz o kalçayı, her şeyini hissediyorsun. Bu peki şey mi? Yani o an için hani çok ayakta kaldığınız için olan bir ağrı mı? Yoksa sizin söylediğiniz gibi. Hani örnek olarak kendime verdim.
Şöyle söyleyeyim size. Şimdi birincisi mekanik bel ağrısı mutlaka bir bozukluk sebebiyle olmaz.
Evet. Hı.
Yani her insan hayatı boyunca en az 3 defa böyle bir ağrı çeker.
Hı.
Şimdi evet, burada böyle bir iskelet modeli getirdik.
Hı hı.
Diskleri görüyoruz, omurları görüyoruz, sinirleri, eklemleri.
Evet.
Ama bunun kapsülü var, bağı var, kası var.
Hı. Evet.
Otomatikman şimdi siz aynı pozisyonda uzun süre kaldığınızda, hele ayaktaysanız otomatikman, hele bir de diş hekimi, sizin üzerinizden konuşalım sonra.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ayakta hafif öne doğru eğilerek çalıştığınızda vücudunuz öne doğru giderken bunu tutmaya çalışan ana bölge karın, bel, kalça.
Şöyle. Çok aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Ve bunlar eninde sonunda yoruluyor.
Evet.
Ve siz artık bu kas yorgunluğundan öne devrilmeyin diye bu sefer vücut orada kalıcı bir kement oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kasıyor.
Evet.
Yani bunu bir kramp gibi değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü artık kasın gücü yetmiyor.
Hı hı.
Kas sizi tutmak üzerine kendini zorluyor.
Evet.
Otomatikman siz aslında bir kramp yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra olay bittiğinde normale döndüğünüzde o krampın, o kas spazmının ağrısını çekiyorsunuz.
Hı, işte o kötü bir ağrı oluyor.
Evet, kesinlikle ama şöyle bir şey var zaten.
Maalesef zor bir ağrı oluyor. Hı hı.
Yani biz genel anlamda hastalıkları tedavi ederken kişiler de hastalandıklarında tedaviye başvuruyorlar ama tabii son dönemlerde ciddi bir bilinçte artış var.
Hı hı. Evet.
İşte sizin yaptığınız gibi programlarda biz de elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ergonomi çok önemli. Yani günlük yaşamın sizin fiziksel özelliklerinize göre modifiye edilmesi ciddi anlamda önemli.
Değil mi? Hı hı.
Şimdi yine sizin üzerinizden gidelim.
Doğru. Hı hı.
Eğer ayakta eğilerek çalışmak sizin için bu tarz sorunlara yol açıyorsa neler yapılabilir?
Hı hı.
Bir, belki sizin çalışmanıza yardımcı olacak bir sandalye devreye sokulabilir.
Evet.
Belki hastalarınızın arasında, hatta bir hasta içerisinde bir iki defa küçük molalarla ayağa kalkmak. Yine ofiste çalışan insanlar için de aynısı geçerli.
Hı. Bilgisayar başında sürekli çalışanlarda değil mi?
Kesinlikle ne diyoruz? Belirli aralarda ayağa kalkın, bir doğrulun, pozisyonunuzu değiştirin.
Hı hı. Hı.
Çünkü uzun süre aynı pozisyonda kaldığınızda pozisyon değiştirirken eninde sonunda sorun yaşama ihtimaliniz var.
Evet.
Biz yaş aldıkça eklemlerimiz, bağlarımız, kaslarımız maalesef onlar da yaş alıyorlar.
Değil mi? <laughs>
O eskisi kadar esnek, eskisi kadar güçlü olmuyor.
Evet.
Burada bazı şeylerin üzerine gitmemek gerekir. Ha, mekanik ağrılarda da hemen paniklememek gerekir.
Hı hı. Hı.
Yani ben hep şunu söylüyorum hastalarıma. Dikkat ederek, istirahat ederek geçireceğiniz bir 72 saat.
Evet. Hı.
Tabii böyle çok gürültülü, sancılı ağrılardan bahsetmiyoruz.
Evet.
Ama böyle hafif hafif kendini hissettirdiğinde istirahatle olabildiğince standart işlerinizin dışındaki durumlarda kendinizi dinlendirerek, belinizi dinlendirerek eğer ağrınız azalıyorsa korkmayın.
Hı hı. Hı.
Bu mekanik bir ağrıdır ve eninde sonunda çözülür.
Evet.
Ancak tablo gün geçtikçe artıyorsa, ilaca ihtiyaç duyuyorsa artık en azından bir muayeneye gitmekte fayda var.
Gitmek lazım. Hasta durduğu zaman hani o 72 saat dinlenmeyi öneriyorsunuz ya, o esnada herhangi bir medikal ilaç almayacak değil mi?
Ya şimdi şöyle, tabii ki biraz ilaç kullanma alışkanlığı fazla.
Ki ona göre bilsin. <laughs> Çok fazla bizde. <laughs> Evet.
Yani çok nadir hasta bize yani sadece dinlendim, işte sıcak uyguladım la geliyor.
Evet. Hı hı.
Sıklıkla ilaç alınmış oluyor.
Hı hı.
Tabii özellikle basit ağrı kesicileri kullanmanın çok büyük bir zararı yok.
Hı hı.
Eğer daha önce kullandığınız bir ilaçsa size zararı olmadığını biliyorsanız, sizin böbreğinizin, karaciğerinizin bu ilaçla ilgili bir sıkıntısı olmadığını biliyorsanız, evet kullanılabilir.
Hı. Evet.
Bu da burada en güvenli şey parasetamol grubu ilaçlar.
Hı.
Parasetamol grubu birinci basamakta kullandığımız.
Hı hı.
Ancak mesela kuru sıcak, özellikle mekanik bel ağrısında, travmatik değil ama yani böyle eğildim böyle küt diye kaldım çok şiddetli, bundan bahsetmiyorum ama böyle bir spazmla özellikle belin ortasında değil de böyle hafif yanlara doğru bir ağrı tarifliyorsa hasta mesela kuru sıcaktan çok fayda görür.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı.
Kuru sıcak iyi kullanıldığında çok faydalıyken onun yerine nemli ya da ıslak, mesela duşta sıcak suyla yaptığınızda tablo böyle olmuyor.
Evet. Hı hı. Öyle mi? Hı.
Çünkü şundan, siz şimdi bir spazmı çözmek istiyorsunuz, orayı ısıtmak istiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Orayı sıcak suyla duşta ıslatıyorsunuz.
Evet.
Orası nemleniyor.
Hı hı.
Siz duştan çıkarken o bölgedeki nem soğuyor.
Hı hı.
Yine spazma sebep oluyor.
Hı.
O yüzden kuru sıcağı öneriyoruz.
O spazm döngü şeklinde devam ediyor.
Gidiyor. Nedir kuru sıcak?
Hı hı.
En basiti sıcak su torbasının etrafına bir havlu sarmaktır.
Hı, güzelmiş o.
Evet.
<laughs> Evet.
İkinci olarak ütüyle bir bezi ısıtmaktır.
Hı, ısıtıp koymak.
Fönle de yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü burada bir nem oluşturmadığınız için siz o sıcağı oradan aldığınızda o bölgede tekrar buharlaşmayla size soğuk hissi vermesi ve o bölgedeki kaslarda yeniden spazm oluşmasına engel olur.
Evet. Hı hı. Peki hocam, insanlarda çok duyarız böyle bir durumda hemen önerirler saunaya git veya işte hamama git, güzelce o bölgeye bir masaj yaptır. Doğru mu bu yöntemler, yanlış mı?
Yani tabii ki şöyle bir şey var. Bel fıtığı da olsa, bel kanal daralması da olsa, siyatik de olsa, eklem ağrısı da olsa ağrının olduğu yerde spazm vardır.
Hı hı. Evet.
Ve hastanın ağrıya sebep olan şeyi ortadan kalksa bile spazmı sebat eder.
Hı hı.
Mesela size enfekte, çürük bir dişle gelen, sabaha kadar dişini sıkmış bir hasta, siz tedavi ettiğinizde diş ağrısından kurtulsa bile çene ağrısı sebat eder, değil mi?
Evet. Ağrı devam ediyor. Tabii ki, tabii ki devam ediyor.
Neden? O bölgedeki spazm devam ettiği için.
Aynen öyle.
İşte burada da öyle bir şey var.
Hı hı.
Spazm aslında bir sonuç.
Hı.
Aynı boğazlarınızı üşüttüğünüzde ateş çıkması gibi bu kas spazmı, kasın kasılması ve öyle kalması, kulunçlaşması ciddi anlamda konforsuzluk.
Evet. Hı hı.
Bu kuluncu kontrollü bir şekilde kişiye zarar vermeden önce sıcakla gevşetip arkasından ehil ellerde yaptırılan bir masaj kesinlikle ve kesinlikle o spazmın çözülmesinde yardımcı olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi herkesin rahatsızlığı aynı değil.
Değil mi tabii?
Bazı bizim için böyle kırmızı bayraklar var.
Hı.
Nedir bu kırmızı bayraklar? İşte aşağı doğru vuran ağrılar, biraz önce sizin söylediğiniz uyuşmalar.
Evet.
Yine özellikle yürürken sendelemelerin başlaması.
Hı hı. Bazen bacağını hasta götürürken böyle tek böyle sürüterek götürmeye çalışıyor mesela.
Evet, evet.
Aa, niye sorduğumuzda kalçam ağrıyor şeklinde ya da belim kalçam diye sizin söylediğiniz şekilde şu arkaları göstererek söylüyorlar.
İki sebepten, evet, evet. Yani hastalar, şimdi biz yürüme sırasında bacağımızı açma pozisyonuna geldiğimizde arka taraftaki siniri aşırı geriyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaten yukarıda sıkışmış bir sinir var. İnanılmaz ağrı veriyor ve hastanın bacağında boşalma oluyor. Buna engel olmak için ya bacağını dışa döndürerek ya da sürterek yürüyor.
Hı hı. Hı.
Yine bel kaynaklı kalça ağrısına bağlı yürümenin ya da o topallamanın şekliyle kalça eklemine bağlı olanın şekli bile farklı.
Hı hı.
Bizim hocalarımız bizi eğitirken muayene kapıda başlar derdi.
Hı. Hı hı.
Gerçekten öyle.
Bakarak değil mi?
Hastanın yürüyüşüyle ciddi anlamda fikir sahibi oluyorsunuz.
Evet.
Kalça sorunlarında leğende bir sallanma görürken bel kaynaklı sorunlarda daha ayağa sürtme şeklinde gelir hasta.
Hı hı. Hı. Hocam bunları nasıl tanı koyarız ve nasıl tedavi ederiz biraz sonra konuşalım. Efendim kısa bir reklam arası veriyoruz. Ardından hocam tekrar yayınımızda. Hocam bu kalça ağrılarında nasıl tanı koyuyoruz, nasıl tedavi ediyoruz? Kısaca bahsedelim mi?
Ya öncelikle evet, tıp teknolojisi çok ilerledi.
Evet.
Elimizde inanılmaz tanı cihazları var. MR'ların gücü çok arttı, kesitleri inceldi, tomografi, röntgen, dijital röntgen, dinamik filmler, görüntüler.
Hı hı.
Ama hala ve hala belki hekimliğin sanatı olan şey, asıl olan hastayı iyi dinlemek ve muayene.
Hı hı. Evet.
Baştan sona o bölgeyi ve o bölgeden o bölgede ağrı yaratabilecek, sorun yaratabilecek bütün hastalıkların üzerinden hızlıca muayenede geçmek gerekir.
Hı hı.
Zaten hastanın sizin verdiğiniz sorulara verdiği cevaplar bir şekilde kendini gösterir.
Evet. Hı.
Ben oturduğumda çok rahatım, ayağa kalktığımda şiddetli bacak ağrım oluyor.
Hı hı.
Burada sinirsel bir ağrıyı çok düşünmem hemen. Neden?
Hı.
Çünkü sinire bir bası varsa hep vardır.
Hı hı. Geçmez otururken de.
Hep vardır, evet.
Evet, doğru. Hı hı.
Ama oturup şu ayağımı uzattığımda rahat ediyorum dediğinde, acaba kalça ekleminden mi bir sorun var?
Hı hı.
Ya da arkada sakroiliak eklemde mi bir sorun var diye düşünür.
Evet.
Veya hasta otururken rahat ama kalktığım anda kalkarken ama bu dizlerim, bu kasıklarım yine ekleme giderim.
Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi hastayı dinleyip size zaten tanıya yaklaştırır. Arkasından muayenede eklem hareketi, kas güçleri, refleksi, ayakta ve yatarken yapılan muayeneleri göz önünde bulundurduğunuzda en azından bir sıralama yapabilirsiniz.
Hı hı.
Dersiniz ki işte öncelikle belinden şüpheleniyorum veya öncelikle leğenden şüpheleniyorum veya kalça ekleminden, kasıklarında bir ağrı varsa şüpheleniyorum.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra da hastanın mevcut hastalık olma ihtimali olan hastalıklarını en iyi gösteren tetkiklerle mevcut ön tanınızı desteklersiniz.
Hı hı. Anladım.
Aslında o tetkiki isterken az çok neden kaynaklanabileceğini biliyoruz.
Evet.
Bu tanıyı koyduktan sonra işte asıl şey orada başlıyor. Yani ilaç tedavisi, ameliyat tedavisi, ameliyatsız işte fizik tedavi.
Hı hı. Evet.
İşte bunlar tabii ana başlıklar.
Tabii.
Ama burada özellikle erken zamanda bize gelmiş bir hastada önceliğimiz mevcut durumu kurtarmak, hastayı rahatlatmak olduğu kadar sürecin olumsuz devam etmesine de engel olmamız lazım.
Hı hı. Evet. Tabii.
Hastanın yaşamını mevcut rahatsızlığının ilerlemesine engel olacak şekilde modifiye etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hastalarımız kızıyor bize kilo ver dediğimiz için.
Evet. <laughs> Doğru.
Ama bakın birçok tedavi yöntemi var.
Evet.
Ama bel, kalça, diz, kireçlenme, bel kayması, kanal daralması, bunların hepsi için etkisi olduğunu bildiğimiz tek şey bunun üzerine binen yükü azaltmak.
Hı hı. Hı hı. Kilo. Binen yükü azaltmak. Doğru.
Şimdi siz bu yükü nasıl azaltırsınız? Siz bu yükü baston kullanarak azaltabilirsiniz.
Evet.
Ama ne kadar? Ama verdiğiniz kilonun bunu ne kadar etkilediğini ancak kilo verdiğinizde görürsünüz.
Hı hı.
Bize kızıyorlar, kilo ver, kilo ver diyoruz ama kesinlikle haklısınız.
<laughs> Zor hocam. <laughs> Evet.
Yani kilo vermek kolay değil.
Evet.
Ama kilo verdiğinde neler olacağını biz defalarca gördük. Zaten hastalarımız da bize kanıt, yani şöyle destek veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ah hocam diyorlar, biliyorsunuz kötü zamanlar geçirdik.
Evet. Evet.
Pandemide evde kaldık, çok kilo aldık.
Hı hı.
Şimdi diyor ki mesela İşte 10 kilo aldım, ne olduysa ondan sonra başladı.
Doğru.
Ya oraya geliyorlar.
Binen yük arttı tabii ki.
Evet.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Yine onun dışında mesela kalça ekleminde kireçlenmesi olan bir hasta.
Hı hı.
Bu hasta spor olarak uzun yürüyüşleri seçmemeli.
Hı.
Çünkü zaten eklemde sıkıntı var.
Evet.
Daha yatayda yapılan sporları, yer çekiminin onu çok olumsuz etkilemediği sporları seçmeli.
Hı. Hı hı.
Yüzmeli, pilatese gitmeli veya bu hastanın evi asansörsüz ve çok yüksekteyse ve devamlı merdiven inip çıkması gerekiyorsa, tabii ki imkanı varsa giriş kat yerlere bir şeyle geçmeli.
Evet. Hı hı. Hı hı. Her hasta farklı bir vaka değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Her hastayı ona göre değerlendirmek ama benim sizden anlattıklarınız o kadar güzel anlattınız ki anladığım kadarıyla kesinlikle kilo olmayacak bir. Hastanın muayenesi çok önemli tanıda. Muayene için çok teferruatlı bir muayene yapmanız ve hastanın doktoruna güvenip, aslında en önemlisi de bu.
Kesinlikle.
Doktor doktor dolaşıp değil de bir ona bir ona bir ona değil. Bir doktorunu seçip güvenip onun söyleyeceği bütün tedavileri yapması. Hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Özellikle ben bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten çok keyifli dakikalar yaşadık.
Sağ olun.
Ben de görüşmek dileğiyle diyeyim.
En kısa sürede tekrar programımıza bekliyoruz.
İnşallah.
Sağ olun. Efendim Biz Bize programımızın bugün de sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.